Katlanmam. Kıyafeti bu o konserde giy. Pembe aynı konser mi arkadaşlar? Sanki bu eski gibi geldi bana. Evet. Tamam, ortadaki kostümü çok güzel.
Ay ağırdır biliyor musun? Bunu taşımak zordur ha.
Evet. Taşlar yarı değerli taş değil tabii ki. Öyle bir karışıklık olmasın.
Valla ben şarkıcı olsam çok böyle rahat kıyafetler seçerim.
Sen mi?
Evet.
Ay yok, sen böyle taşlı tuşlu giyinirdin.
Kesinlikle giyinmem.
Aa.
Valla mesela bunu neden mesela hani zaten mecburum 3-4 <laughs> kıyafet var aralarından seçmek zorundaydım ama mesela bu çok rahat, anladın mı?
<laughs> Hayır, ben senin dışarıdan görüntünü söylüyorum.
Ben hayatım şarkıcı olsam vallahi en rahat Zeynep Bastık tarzı giyinirim.
Dur bekle. Ay şok. Hiç.
Mesela Alya tarzı hayatta giyinemem. Alya daracık diyorum ki nasıl nefes alıyor şarkı okuyor.
Ece, ben sen sahneye çıksan nasıl olacağını söylüyorum.
Çıkacağım. <laughs>
<laughs> Yani şöyle daha taş, pul, payet, ışıl ışıl.
Şöyle ışıl ışılı severim. Payet nefret ederim ben.
Bana sade deme, şoka girdim şu an.
Payet sevmem mesela. Vallahi payet hiç sevmem mesela ama şu kıyafetlerden hiçbirini giyemem çünkü rahatsız bak.
Allah Allah.
Her an üstü düşebilir gibi.
Sahnede olmak bunu gerektirir.
Hayır ama işte sahnede olan ve çok rahat giyinen ama yine aynı zamanda Dua Lipa'nın konser şeylerine bak ne kadar şık.
İşte ben, o ben değil. Ben yani Ajda Pekkan falan gibi olurdum herhalde.
Bana mesela ağır gelir, bunu taşıyamam.
Böyle taş tuş.
Ay 2 saat sahnede bile çok zor geliyor yani.
Neyse, biz sanatçı ve şarkıcı olmadığımıza göre <laughs>
Allah'tan değiliz. Sadece çenemizi yorarız.
normal gündemimize devam edelim.
Hele arkadaki dansçılar. Ay siz nasıl taşıdınız o kıyafetleri? Bana dert oldu.
Bir de gri kombinleri var, uzaylı gibi diyenler oldu ona. Ben X'te denk geldim çok fazla. Ben çok beğendim ama beğenmeyen de çok oldu. Çok fazla dansçıyla çıkıyor.
Sahne şovu, Ege'nin de dediği gibi sahne şovu önemli.
Evet, çok.
Artık hani görselle de hitap ediliyor. Sadece sese bakılmıyor. Ama mesela şarkı sözünü hiç unutmamış Ajda Pekkan bu konser.
Bazen konserlerde orada zaten prompter oluyor. Prompter'dan söylüyor.
Aa,
Çok güzel. Bak orada prompter'a bakıyor diyorlar arkadaşlarımız. Evet.
baksın ama şu elbisenin güzelliğine bak. Of, fotoğrafın asaleti.
Çok beğendim.
Ay çok güzelsiniz Ajda Hanım.
Ben de bayılıyorum kendisine.
Çok güzel, çok güzel.
Ajda Pekkan'ı Türkiye'de sevmeyen yoktur. Bak bu kadar da iddialı konuşuyorum.
Vardır hayatım.
Ay yok, onlar da kendinden birazcık sorun bilsinler.
Herkesi herkes sevmiyor. Yok.
Diğerlerinde bazı şeyler oluyor da Ajda Pekkan'ın kötü hiçbir şeyi yok ya.
İnan ya kötü olup olmamasından değil ama herkesi herkes sevmek zorunda da değil. Ben buna da katılmıyorum zaten.
Tabii ki zaten sevmek zorunda değil.
Ama mutlaka vardır sevmeyen.
Yani en azından yüzdesi çok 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 küçüktür diğer sanatçılara göre.
Yani genelde seviliyor ama herkesi sevmeyen var yani. En hani böyle ay bu çok tatlı dediğin o yani laf edecek insan var.
Bulurlar, üstündeki sarının rengine bile takarlar, yaparlar.
Sosyal medya hele. Her şeye takarlar.
O ayrı ama söylemek istediğim hani şu pasta dilimi çok çok küçük Ajda Pekkan'ın. O kadar yağmur vardı ki cumartesi günü İstanbul'da yaşamayanlar için bu konsere gidebilmek gerçekten büyük başarı. Bakın yağmura bakın, yani öyle böyle değil. Böyle bir Ajda Pekkan sevgisi işte.
Helal olsun.
Gerçekten. <laughs> Sen kapıdan dönmüştün, ben de.
Bir de tabii bilet paraları tabii bir de vermişsin artık bileti.
<laughs> Ama şöyle olurdu, hani başka bir gün ertelenirdi. Yani evet.
Konser mi? Ha yok ben şey gelenleri diyorum. Hani Bilet parasını vermişler. Yağmurda çamurda olsa bu şey gibi tatile gidiyorsun ama yağmur yağıyor. Denize her şekilde girersin o yağmurda yani.
<chuckles> Onun gibi. Bu arada şirket açıklama yapmış. Sabah saatlerinde bakmışlar, yağmur görünmüyormuş. Meteorolojik bir hata nedeniyle böyle bir sonuçla karşılaşmışlar.
Bu meteoroloji neden doğru konuşmuyor ya?
Evet ya, bir kendinize gelin ya.
Aa, vallahi sürekli böyle söylüyorlar söylüyorlar. Fırtınaya hazırlanıyoruz. Gayet günlük güneşlik uyanıyoruz.
Evet, evet.
Anlamadım yani.
Bu bir haftada yağmurlu diyorlar. Bakalım ne derece doğru göreceğiz.
Hadi bakalım inşallah tutmaz.
<chuckles> Bayhan biliyorsunuz yeni starımız bizim için, Survivor'ın ilk starı.
<laughs>
Burada zaten ne yapacağını da söylüyor. Heyecanla bekliyoruz. Zaten sıkı bir Survivor takipçisi olduğunu onlarca kez dile getirdi. Heyecanla bekliyoruz bakalım bu sezonda neler yapacak diye.
Allah Allah, Ajda Pekkan'ı ilk kez izlemiş Bayhan. Şok geçirdim.
Evet, duydum. Duydum. Şaşırtıcı.
İzlemeyen var mı diyecektim, varmış.
Ben de mesela ilk defa 2 sene önce izleyebildim. Denk gelmedi.
Ay ben çok gittim ya.
Yani ilk kez gittim.
Ben Sezen Aksu'ya da gitmenin şerefine erişenlerdenim.
Çok şanslısın.
Çok gittim Sezen Aksu konserine.
Çok şanslısın.
Tarkan'a gittim. Cem Yılmaz'a 1000 kere gittim.
Tarkan'a evet.
Gene gideceğim. Gene gidecek ben.
İnşallah.
<laughs>
<chuckles> Çok güzel etkinlikler oluyor İstanbul'da artık.
Evet.
Eskisinden daha fazla. Bir ara çok Covid'le birlikte biraz azalmıştı ama artık çok var.
Pandemi de çok kötüydü.
Çok herkesin böyle, "Aa, cumartesi nereye gidelim, cuma nereye gidelim" dediğinde birçok var.
Ve pardon da hepimizin ihtiyacı var.
Çok.
Sadece bilet fiyatları, sinema dahil her şey yani düşmesi gerekiyor. Çünkü ancak biz oralarda motive olacağız. Oralarda hani hayata daha rahat, güzel tutunacağız. Arada eğlencemiz olmasın mı? Şimdi ailece gitmeye kalksan kim bilir ne kadardır valla.
Ya önler falan düşünemiyorum bile. Hele restoranları geçiyorum.
Önlerin çoğu davetiye zaten. En önleri.
Ya ilk 2-3 sıra protokol oluyor, davetiye oluyor ve ayırıyorlar. Yer yok şeylerini de biliyoruz zaten.
Evet.
Bu arada Yedi Kocalı Hürmüz, Çağla Şıkel biliyorsun. Hani orada da Ozan Güven başroldeydi. Sonra kendi ayrıldı ya da ayrılttırıldı bilmiyorum. <chuckles> Cümleyi böyle pasifleştirmeye çalıştım. Sarp Bozkurt hani boy farkından nasıl yapacaklarını anlatmış. Çağla maşallah her şey yetişiyor. Yani farklı bir enerjisi var. Çocuklarına yetişiyor, yayına yetişiyor, burada tiyatroya yetişiyor. Bayağı başarılı bu konuda. İyi dengeliyor. Tebrik ediyoruz kendisine.
Evet, Allah kolaylıklar getirsin.
<laughs>
<laughs> Ne diyeyim? Yorumlara bakayım. Ay herkes şey, ay çok komik.
Ne?
Ben arada telefona bakıyorum ya, çok izleyiciden mesela laflar da yiyorum. Tatlısınız ama tatlı tatlı laflar.
Ne demişler?
Ece telefona bakma. En son Acun Ilıcalı geldiğinde şey demişler. Birisi demiş ki Ece Erken ilk defa telefona bakmıyor demişler. Altına hemen birisi yazmış. Yo, bakıyor. <laughs>
Ben konuk geldiğinde şuradayım ve seni göremiyorum ya, ne yaptığını bilmiyorum.
Hayatım son dakika bilgisi geliyor. Burada paylaşıyorum Feraye Hanım. Son dakika tak telefona bağlanmak isteyenler oluyor.
Ondan bakıyor.
Cevap hakkını kullanmak isteyenler oluyor.
Gönül isterdi ki sevgilisiyle mesajlaşıyor olsun.
Yok.
<laughs>
Sevgilimle de yayında mesajlaşmam.
Hayır canım, çok güzel olmuşsun hayatım diyene cevap verirsin canım.
He. Yok, genellikle saldırmış seyircilerimiz bu kıyafetimi.
Evet. Ay.
Ne yapayım? Bu kız gece çıkamıyor.
Bari yayında gidersin bu ihtiyacını.
Hayır, ben çok daha mesela eleştirilmeye müsait elbiselerin olabiliyordu.
Çok oldu.
Ama bu değil yani.
Evet.
Ne işte herhalde biraz ters taraftan kalkmışız.
Ben yayından sonra Elif'i tagleyeceğim. Sayfada paylaşım. Elif'e yazın.
Eyvahlar olsun Elifciğim.
<laughs> Bu şey gibi bir gün cep telefonumu vermişti yayında Mehmet Ali Erbil. O sırada da Show TV'de Murat Saygı Genel Müdürümüz. Ve cep telefonumu şeyde verdi. Çarkıfelek, yani Türkiye'nin en çok izlenen programı, tamam mı?
O zamanlar tam tap olduğu zaman.
Tabii tabii birinci. Dedi Ece Erken numarasını veriyorum. Söyledi ağzıyla. Dedi anlamayan olmuştur dedi. Yazayım bir de yazılı vereyim. Bak bir de yazılı verdi, tamam mı?
Şaka yapıyorsun ya.
Telefonumu biri arayanlar var. Bak herkes aramaya başladı. Ben de o sırada çocuk haklı, 20 yaşındasın. Yani gerçekten ergensin. Hala ergenlik var ama Murat Saygı'ya yönlendirdim cebimi.
O zamanın genel müdürü. Çok sevgiler, saygılar olsun.
Genel müdürüm Murat Bey'in bana mesajı, kovuldun. <laughs> Hemen aldım, sonra geri çekmiştim.
<laughs>
Eskiden öyle esprilerimiz vardı. Ebru Yaşar'la yayında Mahsun Kırmızıgül'ün cep telefonunu açıklamıştık.
Sebep?
Canımız istedi. Yapıyorduk yani.
Çok iyi.
Başka cep telefonu açıklamamı isteyen varsa söyleyeyim yani. <laughs> Paylaşabiliyoruz öyle şeyler eskiden de.
Peki, anladım. Peki sonra aklında kalan başka ne var?
Eskiden de, çok eskiden.
Söyle bakayım seni en çok etkileyen.
Canlı yayında mı?
Evet.
Esprili olan. Hep Acun'un anılarımız var ya. Acun Ilıcalı'yla çok anımız var.
Mesela söyle.
Yayına girerdi bir anda böyle. Ama yayında Acun'un soruları vardı, hatırlar mısınız? Çok eskiden tabii, yıllar evvel. Acun girerdi böyle bir soru sorardı pat diye. Ama yayındayım o sırada. Yayında izliyordum. O kadar hani doğaldı ki her şey, akışındaydı ki. Oradan mesela herkese selamlar gidiyordu. Şimdi mesela yayında bir şey olsun, bir gürültü olsun. Aman ne oldu ama ay öyle doğallık kalmadı ya.
Tabii canım.
Eski hatırlamıyor musun?
Şöyle bir ekranlara bakalım. <chuckles>
Allah rahmet eylesin Huysuz Virjin'in şovları.
Ay, ne cümleler, ne kelimeler.
Ne ama kimse de özenmiyordu. Kimse de bu ne demiyordu.
Evet.
Neyi çok yasaklarsak o kadar ilgi çekiyor bence. Ben hep aynı fikirdeyim.
Yasaklar her zaman cazip. Öyle. O gerçekten öyle.
Neyse.
Oralara geçmiyorum ama o dönemlerden çok sevdiğimiz bir isimle devam edebiliriz mesela Harika Avcı.
Kim? Ya.
Yani çok güzel bir kadın. Bak, ayrı bir aurası var bence. Ben çok beğeniyorum. Tavrı, tarzı, şarkıları. Döndü şükürler olsun tekrar. Hakkında zamanında çeşitli yanlış haberler çıktı. Ama bakın dimdik ayakta ve çok mutlu.
Vallahi Hülya Avşar da kızmasın bana. Bence zevkler görecelidir zaten. Türkiye'nin en güzel kadını bence Harika Avcı. Şeyi hatırla, Huysuz Virjin'den yola çıktık diye Huysuz Virjin'in programına çıktığı gün. Ay giydiği kıyafet, konuşması, vizyonu, kadının inanılmazdı. Gördüğüm en güzel kadın diyebilirim yani.
Ben de çok beğeniyorum. Hani gerçekten de sahnelerde çoktan beri olması gereken bir isimdi.
Çok zorbalık yaptılar.
Çok, çok. Yeni şarkısını mı?
Dinleyelim vallahi şarkıyı.
Eski şarkısını dinleyelim.
Sürünüyorum mu?
Sürünüyorum'u dinlemeyelim ya bence.
Sürünmeyelim.
Sürünmeyelim vallahi, evet.
Dinleyelim. Affedin beni ama ben bu şarkıyı bilmiyorum. Bilmiyorum.
En bilmediğimiz şarkıyı çaldınız.
Vallahi bilmiyorum. Yeni şarkısı değil değil mi bu? Eski şarkısı mı?
Vallahi bilmiyorum. Bu şarkıyı bilmiyorum.
İşte Günahkar Sevgilim 2001'denmiş.
Ben Sürünüyorum'u biliyorum. 2001 işte o yüzden çok aklıma gelmedi ama şunu söylemeliyim. Ben bir ara Harika Avcı'nın çok haberi çıkınca bayağı böyle geçmişe gittim. O TRT'de ilk çıktığı günleri izledim. O asaletini gördüm vesaire ama Harika Avcı'ya çok zorbalık yaptılar. Çok açık ve net söyleyeyim. Bir kere görünmek istemeyen kimseyi zorlamamak gerekir. Evine kadar gidip kapıya çalmak vesaire çok üzülmüştüm ya. Belki o halde görünmek istemiyor. Belki hepimizin o olmak istemediği zaman vardır. Görünmek istemediği zaman vardır. Ve şu an geri dönmesine o kadar seviniyorum ki Harika Hanım, sizi çok seviyoruz. İnşallah güzel güzel şarkılarınızı bol bol dinleriz.
İnşallah daha böyle enerjik, daha böyle sürünüyorum. Bak çok kült bir şarkı.
Evet.
Asla. Ama sürünmeyelim.
Sürünmesin. Allah süründürmesin.
Lütfen güzel günler görelim artık hep birlikte.
<laughs>
Bir magazin turuna çıkalım hadi.